İlçe Başkanım, Sayın İlçe Yönetimim, Ocak Yönetimi ve sendika temsilcilerimiz, çok saygıdeğer mahalle muhtarlarımız, değerli basın mensuplarımız. Hepiniz Muğla İl Başkanlığımızın düzenlediği, bizlerin ev sahipliği yaptığı Muhtarlar Buluşması programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Uzaktan ve yakından gelerek bizleri şereflendiren muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Dalaman için gecesini gündüzüne katan siz değerli muhtarlarımızla bizler de Milliyetçi Hareket Partisi Dalaman İlçe Başkanlığı olarak 25 mahallemizde üzerimize düşen görevi yerine getireceğiz. Dalaman'ın dertleriyle dertlenen, çözümler için bizleri yalnız bırakmayan il başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sözleri ona veriyorum.
Çok kıymetli ilçe başkanımız, değerli ilçe yöneticilerimiz, Dalaman ilçemizin çok kıymetli muhtarları, yerel yönetimlerimizin temel taşları, sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. 195 yıllık köklü bir tarihi olan muhtarlık kurumumuzun kıymeti, değeri ve bilinciyle sizlerle bir arada olmaktan duyduğumuz mutluluğu belirtmek istiyorum. Öncelikle bilinmesini isterim ki muhtarlarımız mahallelerinde devletin temsilcileri, kimsesizlerin kimsesi, kanayan yaraların şifası, kalemi, defteri, kitabı olmayan öğrencilerimizin ihtiyaç gidereni, manevi anlamda yaraları olan anne ve babalarımızın teselli kaynağıdır. Bu anlamda yüklenmiş olduğunuz sorumluluklarından dolayı her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyor. Bir de mahalle sakinlerimizden olarak teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Sağ olun, var olun. En son geçtiğimiz yerel seçimlerde tekrar ikinci dönemini, üçüncü dönemini tekraren vazifeye uygun bulunan muhtarlarımıza ve yeni dönemde bizler gibi görevine başlayan muhtarlarımıza hayırlı vazifeler diliyor. Bu süreçler doğrultusunda Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı ve İlçe Başkanlığımız olarak sizlerle siyaseten kurumlar arasında kuracağımız bağda köprü olmaktan mutluluk duyacağımızı bilmenizi istiyorum. Öncelikle mahallelerimizin Dalaman ilçemizdeki altyapı çalışmalarımızdaki problemler, Aydem'le alakalı yaşadığınız sıkıntılar ve Türk Telekom'la alakalı yaşadığınız problemleri uzun bir raporlama şeklinde arkadaşlarımızla birlikte hazırlayarak bu programı temin etmiş bulunmaktayız. Geçtiğimiz hafta Marmaris ilçemizde 30 mahallemizin 27 muhtarıyla birlikte bir araya gelerek istişarelerimizi yürüttük. Yine bugün siz kıymetli muhtarlarımızla Dalaman'da, Dalaman'ın özel mahalle sakinlerimizin bireysel problemlerini, sıkıntılarını dinlemek, elimizden geldiğince sizlere bu anlamda neferlik yapmak adına böyle bir organizasyon gerçekleştirdik. Sizler de bizleri kırmayarak buraya gelerek hem mahallelerimizi temsilen hem de devletimizi temsilen bizlerle bir arada oldunuz. Bu anlamda sizlere teşekkürü ayrı borç biliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak muhtarlarımızla bundan sonra daha sık bir şekilde bir araya gelecek, sizlerin Muğla Şubesi olarak bizleri görmenizi sağlayacak, gecesiyle gündüzüyle sizlerin emrinde olan bir siyasi partinin olduğumuzu bilmenizi istediğimizi belirtmek istiyorum. Yine aynı şekilde burada Milliyetçi Hareket Partisi Dalaman İlçe Başkanımız Fatih Avcı Beyefendi de bütün muhtarlarımızın bu saatten sonra daha yakın temaslı çalışma arkadaşı olacak. Sizlerle bir arada mahalle problemlerimizi çözmek adına bizlere gerekli talepleri, gerekli doneleri teslim edecek. Bizler de bu anlamda Muğla'da muhtarlarımızın mahalledeki görevlerinin yükünü azaltmak adına çalışacağız. Bu programlarımızı rutin bir şekilde 3 aylık bir program sürecinde bir araya getireceğiz. Allah izin verirse bundan sonraki programda muhtarlık binalarımızda bizzat ben de kendimle olmak suretiyle sizleri kendi mahallelerimizde ziyaret edip oradaki hemşehrilerimizle bir araya geleceğiz. Tekrar şimdi yemek programımız olacak. Yemek programından sonra tekrar özel bireysel görüşmelerimizi sağlayacağız. Daha samimi, daha içtenlikle bir program gerçekleştireceğiz. Sonrasında bir hediye takdimi gerçekleştirerek programımızı tamamlayacağız. Bu anlamda sizlerin vesilesiyle bütün mahalle sakinlerimize, kıymetli azalarınıza çok selamlarımı, saygılarımı ve hürmetlerimi iletiyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlerle bir arada olmaktan burada mutluluk duyuyoruz. Sağ olun, var olun, afiyet olsun efendim. Sağ olun.
Çok fazla yankı yapıyor. Öncelikle teşekkür ederiz böyle bir yemeği tertip ettiğiniz için. Altıntas Mahallesi Muhtarı Özgür Sazakoğlu.
Gürköy Mahalle Muhtarı Nazmi Arıca. Başkanım hoş geldiniz.
Leskese Mahalle Muhtarı Mahmut Korkut, hoş geldiniz. Muhtarı, hoş geldiniz.
Çorlu Mahalle Muhtarı Bilal Aydoğan. İkinci dönemdeyiz. Geçen dönem böyle bir şey görmedik. Bu dönem sizleri görmek çok güzel. Tekrar hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz bizleri. İnşallah söylediğiniz gibi daha sık olursa bizler de memnun olacağız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle Fatih Başkanıma da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Bizleri daha önceki birlikten arayarak daha hazırlıklı bir şekilde çalışmalarından dolayı bütün arkadaşlarımız da katıldı zaten. Tekrar hoş geldiniz. İnşallah daha iyi olacak başkanım.
Karlıgölü Mahalle Muhtarı Mustafa Türkmen, böyle bir toplantı düzenlediğiniz için ilçe başkanımız Fatih Avcı'ya ve il başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyüp Ceylan Eyüp Mahalle Muhtarı. Öncelikle hoş geldiniz. Çok iyi bir toplantıya katılım sağladık. Sizden Allah razı olsun.
Osman Peker, Ege Mahallesi muhtarıyım. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler.
Öncelikle hoş geldiniz. Gürleyik Mahallesi Muhtarı Emrullah Bayılır.
Kapıgargın Mahalle Muhtarı Turan Saran. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Başkanlar.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Ben Hürriyet Mahallesi Muhtarı Ümmü Korkmaz. İkinci dönemim, üç dönemde eşim muhtarlık yaptı.
Başkanım hoş geldiniz. Karinkürü Mahalle Muhtarı Vedat Dursun.
Sayın Başkanım, teşkilatınızla beraber bugün muhtarlarımızı ziyaret ettiğiniz için sizlere Fatih Başkanım başta olmak üzere sizlere teşekkür ediyoruz. Benim adım Musa Doğan, Taşbaşı Mahalle Muhtarıyım, ikinci dönemim. Daha önce de siyasi geçmişim var. Fakat buraya gelmişken birkaç kelam etmeden, sizlere derdimizi anlatmadan olmaz. Şimdi bilhassa kırsal kesimde yaşayan vatandaşlarımızın çok büyük sıkıntıları var. Sizler de hükümet ortağı olarak bizim dertlerimizi, bizim sıkıntılarımızı hükümete iletirseniz sizlere minnettar kalırız. Bizim iki belediye bir sorunumuz vardı. Ahmet'in tarlasını Mehmet'e, Mehmet'in tarlasını Ahmet'e geçirerek insanları birbirine düşürdüler. 20K çalışmasının iptalini istiyoruz. 2. 1944 yılında bir tahdit gelmiş. Burası vatandaşın orman demişler. Burası da tarla demişler. Şimdi vatandaşın orman dediği yere 1954'te hükümetler gelmiş, kadastro geçirerek oralara tapu vermiş. Şimdi 20K geçtikten sonra orman diyor ki benim yerimden çık, bura benim diyor. Ama bu yer 70 yıldan beri vatandaşın uhdesinde 70 bin kere belki satıldı alındı. Bunun da bir kanun maddesiyle düzeltilmesini istiyoruz.
3. Bizim kırsal kesimde imar geçmediği için vatandaş ev yapamıyor. Vatandaş bir baraka buluyor, koyuyor, belediye geliyor ceza yazıyor. Köyde yaşayan vatandaşlarımızın Dalaman'a inip de 2-3 milyon lira verip de bir arsa alıp da ev yaptırma gücü yok. Bu problemin çözülmesi lazım. Eğer biz Türkiye vatandaşıysak, bu insanlar da Türkiye vatandaşlarını temsil ediyorsa, sizler de Türkiye vatandaşlarını temsil ediyorsanız bu problemi %100 çözmemiz lazım. Vatandaşlarımız gerçekten sıkıntıda. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Değerli başkanım hoş geldiniz. Burada ilçe başkanımız Fatih Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Ben Sabunlu Mahalle Muhtarı Baki Varol. Musa abinin dediği gibi gerçekten bu çok büyük yara bizim için. Köyde hiçbir gencimize ev yapamıyoruz. Dediği gibi 70 yıllık bir ormanla sorunumuz. Bunların derhal çözülmesini istiyoruz. 90 kişi var şimdi herkes itiraz mı edecek, ne yapacağını bilmiyor benim köyde. Yeni askıya astık. Sıkıntı büyük yani. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın başkanlarım, önce hoş geldiniz diyorum hepinize. Ben Narlı, Dalaman Narlı Mahalle Muhtarı Mesut Durmuş. Hepinize teşekkür ederim.
Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Ben Dalaman Merkez Mahalle Muhtarı, Dalaman Muhtarlar Derneği Başkanı. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah Dalaman'ımız için güzel bir toplantı olur, hayırlı bir toplantı olur, güzel sonuçlar çıkarırız içinden. Hepimiz için hayırlı olsun.
Kızılkaya Köy Muhtarı Bayram Ali Aşkın. Hepiniz hoş geldiniz başkanlarım. Saygılar, iyi akşamlar.
Havacık Mahallesi Ramazan Güçlü. Diğer muhtar arkadaşlarımızın söylediği gibi 20K çalışması bizim köyde de aynı problem. Vatandaşların büyük bir sıkıntısı. Bunun çözülmesi gerekiyor. Hükümete bunu iletirseniz hükümet <clears throat> iyi olur. Fatih Başkan'a ve size ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Öncelikle hoş geldiniz. Dalaman Karaçalı Mahalle Muhtarı Mutlu Akman. Dalaman'ın en büyük mahallesinin muhtarıyım. Hani sorunlarımız bayağı geriden gelen sorunlarımız çok. Hani bunlar için az önce de dediğiniz gibi hep beraber el ele, hani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Burada particilik gözetmeden hep beraber birlikte çalışırsak zaten muhtarlığın partisi yok. Hani hep beraber çalışırsak mahallemiz adına bir tane taş koyabilsek ne mutlu bize. Herkese hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Karacaağaç Muhtarı Sezer Selçuk ben. İl Başkanım, ilçe başkanım hoş geldiniz.
Son nefes tükenmeden bu bayrak yere düşer. Seni tebrik ediyorum.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey.